Merak ettiğimiz her şeyi araştırıp anlayabildiğimiz kadarını anlatmaya çalıştığımız HEROLOJİYE hoş geldiniz. Hepimiz bir şekilde adaletin ne olduğunu sorgulamışızdır. Kimi zaman adaletin gerçekleşmediği bir durumda kendimizi haksızlığa uğramış hissederiz. Kimi zaman da doğru olanı yapıp yapmadığımızı düşünürüz. Peki gerçekten adalet ne demek? Adalet genellikle hakkaniyeti sağlama, doğruyu ve yanlışı ayırt etme, herkese eşit ve hakkaniyetli muamele etme gibi anlamlarla ilişkilendirilen bir kavramdır. Felsefi olarak insanların birbirine karşı haklarını, özgürlüklerini, fırsatlarını ve yükümlülüklerini dengeleyen bir ilke olarak tanımlanabilir. Adaleti bir metaforla açıklayacak olursak, adalet bir terazinin iki kefesini dengelemek gibidir. Bir kefe bireylerin haklarını temsil ederken, diğer kefe de onların sorumluluklarını, yükümlülüklerini ve toplumsal katkılarını temsil eder. Eğer bir kefede fazla yük varsa, yani bir bireye haksız bir yere avantaj sağlıyorsa bu durum adaletsizlik yaratır. Terazi ancak her iki kefede de eşitlik sağlandığında dengede olur ve bu denge adaletin varlığını gösterir. Herkesin hak ettiği yerde ve zamanında doğru sonuçları alması beklenir. Hepimizin vicdanı sadece kuralların ötesine geçer ve duygusal bir gözlükle olayları görmemize yol açar. Adalet çoğu zaman hak ettiğini almak ile değil, doğruyu yapmak ile ilişkilidir. Birinin haksız yere ödüllendirilmesi ya da cezalandırılması vicdanımızda büyük bir çatışma yaratabilir. Kendi içimizde doğru olanı yapıyor muyum diye sormadan edemeyiz. Adaletin en büyük sınavı, başkalarının haksızlığa uğradığına şahit olduğumuzda vicdanımızın ne kadar harekete geçebileceğidir. Bir suç işleyen birinin aldığı cezayı hak ettiğini düşünmek çok kolay olabilir. Ama ya o kişi gerçekten pişman mı? Ya o kişi geçmişte bir hata yaptıysa ikinci bir şansı hak etmiyor mu? İşte bu noktada vicdan devreye girer. Adalet sadece cezalandırma değil, özgürleşme ve iyileşme imkanı sunmak da olabilir. Adalet sadece dışarıda gördüğümüz, başkalarıyla ilgili bir şey değil, aslında adaletin en önemli kısmı içimizde başlar. Vicdanımızın bize söylediklerini dinlemek ve doğruyu yapmak adaletin en gerçek halini bulmamıza yardımcı olur. Ve unutmayın, adalet sadece eşit olmakla ilgili değil, bazen de hakkaniyetli olmak ve başkalarını anlamakla ilgilidir. Sonuç olarak adalet yalnızca kuralların uygulanması değil, aynı zamanda insanların eşit haklara sahip olması, her bireye hakkını vermek ve toplumsal düzenin sağlanması için gerekli olan temel bir ilkedir. Peki, size göre adalet nedir?